Paya paya velet fakirim ben. Abi paya.
حمود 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 حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود.
Bende de para yok ki, bende de para yok.
Özürlü galiba.
Çocuklar bahçeye çilek ekmiştim, gidin toplayın. Çilek de canım çekmiştir, yaşasın sağ ol kader. Oo, ballı ballı çilek.
Çilek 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 çilek.
Çilek.
Çok güzel.
Nasıl, tadı güzel miydi? Arkadaşlar çok önemli bir göreve gidiyoruz. Dünyanın kaderi bizim ellerimizde, unutmayın. Arkadaşlar herkes paraşütünü taktı değil mi? Başaramadık abi.
Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
Lan kurtarın beni.
Kurtaracağım seni. Kurtarın bizi.
Ben kurtarırım sizi, merak etmeyin. Enes Batur kurtarabilir sadece bizi. Gidip arkadaşlarınızı kurtarsanız lan, film izler gibi izliyorsunuz. İş atmene kaldı. Biri bizi kurtarabilir mi? Lan niye herkes merdivenden aşağı inmeye korkuyor? Dünyanın en kolay şeyi lan merdivenden inmek.
Hazır düşmüşken fırsat da varken.
Lan ne oluyor arkadaşlar, ben çok iyiyim, turp gibiyim, hatta eskisinden daha iyi hissediyorum, yemin ediyorum. Şimdi arkadaşlar karşıdan karşıya geçmemiz gerekiyor. Herkes karşıdan karşıya nasıl geçileceğini biliyor değil mi?
Salla, salla kafayı salla.
Bu evet anlamına geliyor herhalde, ya da boynunuzu kırmaya çalışıyorsunuz. Başınız döndü değil mi? Kafam döndü. Aa! Sola baktın, sağa bak, oğlum sağa. Hadi aslanım kalkarsın sen. Kalktı, gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntısı yok. Arkadaşımız çok iyi durumda.
Artık bağışıklık kazandı. Bir tane daha çarpınca ters etki yapıyor, kendine geliyor. Bu sefer başaracağım. Sonuçta öbür tarafa geçmiş oldu ama mecaz anlamda. Senden çok ümitliyim kardeşim. Şu bakışlara bak, her tarafından dikkat fışkırıyor resmen. Sana güveniyorum, bunu başaracaksın. Bunu söylememden bir saniye geçmedi. <laughs> Hadi kalkarsın. Hadi. Ha, kalktı. Ka Böyle de bağırınca çok tuhaf oluyor. Artık kalkmanıza seviniyorum. Geçmenize değil de hadi bak, olabilir öyle. Lan millet koronaya bu kadar hızlı bağışıklık kazanmadı. <laughs> Bu hareketleriniz okulda ders olarak okutulmalı, yemin ediyorum. Sola baktıkça... Lan niye sola bakılı kalıyorsun sen, far görmüş tavşan mısın? Arkadaşlar karşıdan karşıya geçmeyi bilen bilmeyen arkadaşlarına gösterebilir mi acaba? İnanılmaz, tek kelimeyle inanılmaz. <laughs> Çocuklar, babanız sizi kum havuzuna getirdi, gidin biraz oynayın.
Kum yiyeceğim. Uley! Havuzda çok güzele benziyor. Kardeşlerim orada mısınız? Baba ben burada pislenirim. Neyse, neyse bir atlayayım.
Çocukları babalarıyla bırakırsanız böyle olur.
Eğer komşunla beraber bir adada mahsur kalsaydın açlıktan ölmeyi mi tercih ederdin yoksa komşunu yemeyi mi?
Eski komşu.
Yatağının yanında bir şey var.
Aa, müzik kutusu. E bu kadar mıydı? Bir Merve Bella Bella çalmadınız ya! Trinity, kendimi asla affetmeyeceğimi bilmene rağmen kalbinde beni affedemediğini görmek canımı yakıyor. Seni yaklaşık bir aydır görmüyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum ama lütfen güvende kal. Lan ne yaptım ben, ne yaptım? Evde oturmuş kahvemi içiyordum. <laughs> Trinity, bu kimin iti? Kesin vardır bir tane kıçında bir biti. Korkmuyorum canavarlardan, canavar gelsin olur. Bir kodumu yolu bulur.
Daireni bul.
Burada bir tane not var. Trinity benim at kafası. Favori Roblox YouTuber'ım kız. Neymiş efendim, her iki saniyede bir espri yapıyormuşum. Tamam abi, bundan sonra ciddi bir kanalız. Düzgünce notu okuyacağım. Trinity benim at kafası. Yaptıklarım için pişman değilim.
Yaptıklarım için pişman değilim.
Yaptıklarım için pişmanım. Umarım bunu kasıtlı yapmadığımı biliyorsundur. Bunu düzeltmek için her şeyi yapmaya hazırım. Sana söz veriyorum, işleri yoluna koyacağım. Ya da yol bana. Lan ben ne yaptım? Evde oturmuş çayımı içiyorum. <laughs> Beleş su. Ya apartman sızdırıyor, apartman apartman yöneticisine kaç kere söyledim şunu yaptırın diye. Şuna bakın nasıl sızdırıyor. Aynı her gece yatarken annemin altımı bezlediği prima bebek bezimden sızdığı gibi. Bunu bilmeniz gerekmiyordu. Aha Trinity'nin dairesi. Aşkım ne olur kapıyı aç, sensiz yapamıyorum. Sensiz, sen, sensiz suyun tadı bile yok. Çünkü yağmur su. Ben kendi daireme giriyorum. Kendi dairemin kapısı daha kapısı aynı.
Komşuna el salla.
Hüsamettin ne arıyorsun lan? Bugün canlı ders var mı? Ama Hüsamettin yani acele işe... Çünkü ben de işeyeceğim. Hüsamettin hani komşu komşunun el sallamasına muhtaçtı. Sen dönene kadar buradan hiçbir yere ayrılmıyorsun, tamam mı? Sen dönene kadar... Ananı avradınız Hüsamettin'in de.
What is wrong with you? The way you deal with handling responsibilities, running away from it. You can't do this to me. The police have been interrogating me for hours. I am their prime suspect and they won't let me leave. This is your fault. You think I'm what? Irresponsible? For letting him play on the highway? No, I was dealing with the lawyer that you forced me to get. None of this is right. None of this was supposed to happen. You can keep ignoring my messages, but if you think I'm going to ignore you after you destroy my life and leave me to pick up the pieces, whatever. It doesn't matter. My wish, the only thing I have left, has come true. I found you. Sometimes the shadows you see aren't shadows. Don't go home.
Biraz ürpermiş olabilirim ama korkacak bir şey yok arkadaşlar. Biraz erkek olun, tamam. Biraz erkek... Oh. <laughs> Koltuktan geliyor ses arkadaşlar.
Bilgisayarını aç. Merhaba, ankete hoş geldin. Bu anket evet hayır sorularından oluşmakta. Başlamaya hazır mısın?
Hayır.
O...
Mesela Merve Bella Bella Merve Bella Bella. Korktum vallahi billahi.
Bana itaat et, kontrol bende.
Bir dakika abi, şöyle geleyim oturayım bir koltuğuma oturayım, daha güzel güzel cevaplayayım abi. Allah yatarken Windows'unu açık bıraktırmasın da üşütme abi.
İyi köpek.
Ba- başımı okşa.
Koca apartmanda bir tek sen mi varsın?
Yo, diğer apartman sakinleri de var. Ama onlar çok sakinler, sesleri çıkmıyor.
Emin misin?
Yes.
Emin ol, emin değilsin. Gerçekten emin misin?
Oğlum kim varsa çıksın lan ortaya, sonra makine bana kızıyor.
Kontrol sendeymiş gibi mi hissediyorsun?
Evet, kontrol bende.
Sorduğum sorulara sadece evet hayır diye mi cevap veriyorsun?
Evet. Evet, kontrol sende.
Eğer komşun bir zarar görseydi bu umrunda olur muydu?
Bana bir el sallamayı bile çok gördü. İnsan bir şeyler sallar. Benim Hüsamettin diye bir komşum yok lan. Ya canım komşum ya, seviyorum bu adamı. Nasıl da hemen gönül almasını biliyor. El sallamadı ama telafi olarak bana kendini sallıyor.
Komşun iyi mi?
Bence iyi ya. Yalnız bu aralar hayatı biraz sallantıda.
Bu deneyim hoşuna gidiyor mu?
Hayır.
Güzel, bir şey hissediyor musun?
Yo. <laughs> Hissettim hissettim.
Ya